Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zaman sonra tekrar YouTube'a döndüm. Öncelikle 2-3 gündür niye video atmadığımı açıklamak istiyorum. Arkadaşlar hastaydım. Şu an bir de sesim yani doğru düzgün gelmiyordur. Bugün birazcık kendimi iyi hissettiğim için çekmek istedim bir video. İsterseniz geçelim hemen bir sonraki maça. Bu arada en son kaçıncı olmuşuz onu göstermek isterim. En son 22.ymişiz. Baya kötüyüz ya. Geçen bölüm hatırladığınız gibi ya da bildiğiniz gibi diyeyim 5-1 yenmiştik. Gerçekten inanamamıştık. Hadi bakalım. Bir sonraki maça geçelim. Evet arkadaşlar, maçımız geldi. Bir önceki bölümün özetini yukarıda kartlara bırakırım. Bir de arkadaşlar kanalda SM20 notts County kariyeri hakkında oynatma listesi hazırladım. İsterseniz kanala tıklayıp oynatma listesinden de tüm bölümleri izleyebilirsiniz. Ben yine oynatma listesini büyük ihtimalle bir önceki video ve buraya şimdi kartlara ben bir önceki bölümü koyarım. Video sonunda hem oynatma listesi hem oynatma listesi hem de bir önceki bölümü koyarım. O zaman maça başlayalım. Evet. Şaşırdık mı? Hayır. Hiç büyük bir sürpriz olmadı. Taktik değiştirmeyelim. Değiştirelim mi? Hangisiydi lan bizimki? Hayır, bizimkini unuttum. Hangisiydi arkadaşlar? Şöyle değişik bir şey. Değişik. 4-3-3 A. Evet, buydu. O zaman hemen devam edelim. Hadi. 3-1, 3-2, 3-3. Bir geri dönüş. Evet arkadaşlar, bir geri dönüş oldu. Olsun. Yenilmekten iyidir.
Evet.
Evet arkadaşlar, yeni maçımıza geldik. Gördüğünüz gibi hemen hızlı oyun diyelim. 1-0. Güzel, iyi başladık. Hemen devam et diyelim. 2-0. Enden gelişen Ender kazandığımız maçlardan 3. ve 4 3 galibiyetimiz oldu. Yazık ya. Neyse arkadaşlar, bir sonraki maça geçelim. Bu arada ara transfer dönemi yaklaşıyor. Bir iki oyuncu alırım ben. Neyse. Siz bir sonraki maçta beraber olalım. Hemen bir sonraki maça geçiyorum. Evet arkadaşlar, geçen maçı kazanmıştık. Hemen yeni maçımıza geçiyoruz.
1-1, 2-1. Geride kapattık. Hemen devam edelim. 2-2. Hadi 3-2. Lan 3-2 dedim, 4-2 değil. Lanet olsun. Neyse, sizi bekletmeden diğer maça geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki maça geldik. Öncelikle size taktikte değişiklikler yaptım. Onu gösterip öyle maça geçeceğim. Gördüğünüz gibi maçımız geldi. Hemen hızlıca oynayalım. İnşallah bu taktikle başarılı oluruz. Kırmızı kart yedi bizim adam o yüzden. Yine mi yenileceğiz ya? Gerçekten arkadaşlar bıktım. 4-1, 4-2. Olmuyor. Neyse, sonraki maça geçelim. Evet arkadaşlar, yeni maça geldik gördüğünüz gibi. Hadi bakalım, belki birazcık ümidim var arkadaşlar. Çok azıcık. Aha. Evet, biz de zaten ne zaman doğru olur diyoruz. Hadi 2-1. Üf, 2-1 aldık. Güzel, iyi geldi bu bölüm, yalnız 2 galibiyet aldık. Takım düzeliyor ha. Evet, takım düzeliyor arkadaşlar. Bir sonraki maçta görüşürüz diyeceğim de bakayım. He tamam, videoyu burada kesmeyeyim. Çünkü ara transfer dönemi geldi. Size transfer yapmayı göstermek istiyorum. Ya da boş verin. Ben yapayım, maçta gösteririm size. Arkadaşlar kusura bakmayın, ben daha yeni maça girdim. Kaydı başlatmayı unutmuşum arkadaşlar, özür dilerim. 4-1 yenilmişiz. Hemen takımı göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi takımımızın yeni hali bu. Hemen sonraki maça geçelim. Özür diliyorum arkadaşlar, daha yeni maçı yanlışlıkla geldim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sonraki maçımıza geldik. 1-0, güzel. Güzel. Devam.
Çok iyi. 1-0 arkadaşlar, bir sonraki maçta görüşelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen başlayalım. Sıradaki maçımız 1-0, güzel. Bu yeni yaptığım taktik iyi işliyor arkadaşlar. 1-1 olamaz. 2-1. Evet arkadaşlar, bu taktik harbiden iyiymiş ya. Ben sevdim. Baştan beri bununla oynasaydık var ya. Şu anda 20. olabiliriz ama toparlıyoruz arkadaşlar yani. Evet. Hemen bir sonraki maça geçelim. Ama artık toparlanmak için çok geç bir zaman. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıradaki maçımız. Bu maçı da yenelim. Aha. Arkadaşlar bu taktik acayip iyi. Öneriyorum. Eğer bu videoya 5 like ya da arkadaşlar inanamıyorum, 4-1'den maç verdik. Al. Taktik tutturamıyoruz bir türlü. Neyse bir sonraki maça geçelim. En azından yenilmedik. Ama 4-1'den maç nasıl verilir ya? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Geçen maçtaki şoku inşallah atlatmışızdır. Evet, atlatmış gibiyiz. Maç yine beraberlik. Kardeşim 90 dakika 1-0 oynuyorsun. 90'da nasıl gol yiyorsun ya? Bakın. İnanamıyorum. 2 maç 2 galibiyet ya. Neyse, yenildiğimiz günleri çabuk unuttuk. Durun göstererek bir analara gidek mi arkadaşlar ya? Bir analara gidek ufak. Ha, böyle gidilmiyormuş. Neyse biz maça gidelim. <laughs> Anaları boş ver. Zaten çok da iyi değil. Sürekli yeniliyoruz. Neyse maçımız yine başladı. Aha, yine 1-0. Bu taktik iyiymiş. Sevdim. 4-1 ve 5-1. Güzel. Şimdi bir sonraki maçta son maçımız olsun. Hadi son maça gidelim. Ve bu bölümdeki son maçımız arkadaşlar, ilk 2-3 bölümde size söylediğim gibi isterse 50 bölüm olsun, ben bu seriyi bitireceğim aga. Bitireceğiz arkadaşlar. Sizinle birlikte bitireceğiz. Ve bitirdiğimizde de bu sözler, eğer bitiremezsek bana hatırlatın. Bakın büyük iddia koydum ortaya. Neyse arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu paylaşın ki daha çok kişi görsün. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.